Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dolma dolduracağım. Burada birkaç tane doldurmuştum böyle. Bakayım şöyle. Sütlü doldurmuştum ve hala dolduruyorum. Böyle alıyorum bunu. Dolma. Sonra buradan iç var. Bu içle dolduruyorum. Böyle buraya dökülmesin diye bunun üstüne koyuyorum böyle. İçi alıyorum. Dolmanın içine koyuyorum. Böyle alıyorum bunu. Böyle dökmeden böyle koyuyorum. Şu ezilmemiş biraz. Böyle. Böyle alıyorum. Böyle dolduruyorum. Basayım mı elimle? Annem diyor birazcık daha koy diyor. Ve ben birazcık daha koyuyorum artık. Karnım koydu da. Nasıl bir şeyse. Böyle birazcık daha koyuyorum. Anneme veriyorum. Annem yapıyor. Evet ve onu oraya koydu annem. Şimdi bir tane daha yapacağım. Ama bu sefer açığından yapacağım. Böyle alıyorum. Şurada bir şey var. Annem buradan dolmaları alıyor. Buradan bir şey çıkartıyor. Burada kabuklarını içine şey yapıyor. Sonra bana veriyor. Sonra ben de böyle böyle dolduruyorum. Böyle dolduruyorum. Böyle düzleştiriyorum. Koyuyorum. Böyle anne. Bastırayım mı elimle? Bak sonra böyle dolduruyorum. Bunu anneme veriyorum. Annem eliyle bastırıyor. Geri buraya koyuyor. Evet, koydu oraya şimdi. Ben size göstereceğim şimdi. Böyle bir sürü oldu burada. Bir sürü bir sürü bir sürü. <laughs> Ben dolma seviyorum açıkçası. Annem bir tane daha verdi bana yap diye. <sighs> Böyle dolduruyorum artık. Kaç gündür video çekemiyordum. Çünkü köyde olduğum için çekemiyordum. Böyle böyle dolduruyorum. Arada sırada açacağım işte videoda. Böyle dolduruyorum. Elime geldi. Sonra böyle dolduruyorum. Böyle içle birlikte dolduruyorum. Dolduktan sonra annem veriyorum. Annem oraya koyuyor. Gözlerim siyah mı diye bakıyorum. <laughs> Annem bir tane daha veriyor şimdi. Böyle bir tane daha verdi. <clears throat> Ben hızlı dolduruyorum. Böyle oluyor. Sonra anneme veriyorum. Annem eliyle bastırıyor. Böyle böyle içine bastırıyor. Sonra buraya koyuyor. Kalırsa yiyeceğim. Çünkü ben seviyorum bunun içine. Sevenler var mı bunun içini? Ben açıkçası seviyorum yani. Güzel oluyor. Yaprak sarma tane böyle iç oluyor ya, onu da seviyorum. Onu da yiyorum. Yani. Sevdiğim için yiyorum. Hı? Çok güzel oldu bu var ya. Doldurdum. Anneme verdim. Sonra annem bir tane daha verdi. Bu birazcık başka bir şey. Buna birazcık zor dolduruyorum. Sonra doldurmaya başlıyorum. Birazcık değişik konuşuyorum niyeyse. Doldurmaya diye. Şuraya doldurmuyor. Bastırıyorum. Böyle oluyor. Bir tane de koyayım. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her YouTuber'ın dediği bir şey bu. Her kanalda, her izlediğim videoda bunu duyuyorum. <clears throat> Annem artık koyacak yer bulamadı. Üstüne koyuyor. Şimdi size bitince onu da göstereceğim. Hatta belki böyle pişirirken gösteririm. Pişireceğiz mi biz bunu, haşlayacağız mı? Pişirirken göstereyim. Artık okullar yaklaştı. Okullar da açılıyor. O yüzden ev temizliği de yapacağız. Ve halı da yıkayacağız. Onu da videolarını göstereceğim size. Evet. Hala dolduruyorum. Son 2-3 tane kaldı. Böyle.
Böyle hani daha çok kanal ilerlerse tripod almayı düşünüyorum. Hani daha çok böyle halı falan yıkarsak, yaz geliyor ya artık. Halı falan yıkarsak, yani ben yıkayacağım tabii halıyı. Halı falan yıkarsak tripod almayı düşünüyorum. Bir tane aldırırım.
Annem rahatsız ayağından.
Tabii ki de annem hasta olduğu için birazcık da ben yapacağım dedi. Çünkü böyle dolduruyorum. Güzel dolduruyorum. Yarım saat orama bakıyorum. Oram mı çıkmış? Annem dedi direkt gelir gelmez çok kilo almışsın dedi. Zayıfla dedi bana. Ben de üzüldüm. Artık az yemek yiyeceğim. Çünkü zayıflamam gerek. Çok kilo almış. Öyle bir rutin de oluşturabilirim yani. Böyle bir günde neler yapıyorum gibi bir şey yani. Bitti mi? Göstereceğim şimdi size. Tabii kamera şuradan çıktığı için. Alıyorum tenceremi. Uhu, bir sürü oldu. <laughs> Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bay bay.